Lomber dejeneratif disk hastalığına bağlı sırt ağrısı için pek çok tedavi seçeneği bulunmaktadır ve hem kısa vadede ağrıyı hafifletmek hem de uzun vadede rehabilitasyon sağlamak için birden fazla tedavinin bir arada uygulanması yaygındır. Dejeneratif disk hastalığı olan çoğu insan cerrahi olmayan tedavilere iyi yanıt verir. Yapılan araştırmalar, cerrahi olmayan tedavi yöntemlerine başvuran hastaların yüzde doksanının üç ay içinde sırt ağrısı ve radiküler bacak ağrısında iyileşme olduğunu bildirmektedir. Cerrahi müdahale kapsamlı olabileceğinden, çoğu kişi cerrahi olmayan tedavi rejimlerine yönelik bilinçli bir çaba göstermekten mutluluk duyacaktır. Bu durumun uzun vadeli görünümü, özellikle yaşam tarzı değişiklikleri ve ergonominin doğru kullanımı ile birleştirildiğinde, genellikle olumludur. Bu videoda, hem ağrılı alevlenmeleri hem de uzun vadeli ağrı yönetimi ve rehabilitasyonu ele alan dejeneratif disk hastalığının semptomlarını yönetmek için mevcut çeşitli tedaviler açıklanmaktadır. Dejeneratif disk hastalığı olan kişilerin büyük çoğunluğu, periyodik olarak alevlenen ancak zamanla kötüleşmeyen bel ağrısı semptomları yaşar. Bu kişiler için, dejeneratif disk hastalığının neden olduğu bel ağrısını yönetmenin temel hedefleri genellikle şunlardır: alt sırt ağrısı egzersizlerine ve rehabilitasyon programına katılabilmek için yeterli ağrı kesiciye ulaşmak ve bel ağrısını yönetmeye ve evde ve işte işlev görme yeteneğimi korumaya çalışıyorum. Bir disk dejenerasyona uğradığında, dejeneratif süreç geri döndürülemez. Tedavi, diskin kendisini rehabilite etmeye çalışmak yerine, spinal sinirler, vertebral kemikler ve eklemler ve destekleyici kaslar ve bağlar gibi çevredeki yapıların sağlığını iyileştirmeye odaklanır. Rehabilitasyon programının temel hedefleri arasında terapist rehberliğinde ve bireysel bir yaklaşım yer alır ve aşağıdaki adımlar yer alabilir. Etkilenen omurga segmentindeki hareket aralığını artırın, geri kazandırın ve koruyun. Alt sırt ve bacaklarda fiziksel güç, esneklik, koordinasyon, denge ve dayanıklılık oluşturun. Hastalara omurgayı desteklemek ve ağrının tekrarlamasını önlemek için çalışma alanlarında ve evlerinde ergonomik değişiklikler yapmaları konusunda rehberlik edin. Otururken, yürürken, uyurken ve kaldırırken duruşun doğru kullanımını öğreterek daha az ağrıyla maksimum işlevi teşvik edin. Genel zindeliğin egzersiz programları ile artırılması ve hastalara kendi yetenekleri dahilinde maksimum fonksiyon ve bağımsızlığı teşvik etmeleri öğretilmesi genellikle ilk tedaviden sonraki birkaç ay boyunca sürdürülür.
Tedavilerin kişiselleştirilmesi gerekir. Ancak genel bir kural olarak, lomber dejeneratif disk hastalığı tedavileri temel ağrı kontrolü ve invaziv olmayan tedavilerle başlar ve gerekirse daha kapsamlı ve invaziv tedavi seçeneklerine doğru ilerler. Bu, lomber dejeneratif disk hastalığı olan hastalarda tedavi yaklaşımlarının zaman içinde nasıl ilerleyebileceğine dair bir örnektir. Şiddetli ağrının başlangıcından sonraki ilk bir ila iki gün yatak istirahati veya aktivitenin kısıtlanması, ibuprofen gibi iltihap giderici ilaçlarla birlikte buz veya ısı tedavisi. İhtiyaç halinde, bir haftaya kadar reçeteli kas gevşetici ilaçlar. Haftada en az üç kez hafif esneme ve aerobik egzersizler yapın. üç haftadan sonra ağrıda bir iyileşme olmazsa fizik tedavi uygulanır. üç ila altı hafta sonra ağrıda çok az veya hiç iyileşme olmazsa epidural enjeksiyon uygulanır. altı ila on iki ay sonra ağrı şiddetli, devam ediyor ve günlük aktiviteleri önemli ölçüde kısıtlıyorsa omurga cerrahisi önerilir. İlk iki gün şiddetli ve keskin ağrılar geçtikten sonra yatak istirahati genellikle önerilmez, çünkü düzenli hareket kan dolaşımını ve kas gücünü artırır ve vücudun yatak istirahatine göre daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur. Yukarıda belirtilenler, tipik tedavi ilerlemesinin sadece bir örneğidir ve hastanın durumu, tedavi eden doktorun tercihleri ve diğer değişkenlere bağlı olarak ek terapiler veya farklı bir bakım ilerlemesi nadir değildir. Dejeneratif disk hastalığının tedavileri genel olarak iki kategoriye ayrılır: hastanın kendisi tarafından uygulanan aktif tedaviler ve pasif tedaviler, hastaya uygulanan tedavilerdir. Pasif tedaviler, ağrı kesiciler veya enjeksiyonlar gibi, tek başlarına nadiren etkilidir. Rehabilitasyon için kontrollü, kademeli bir egzersiz programı gibi aktif bir bileşen neredeyse her zaman önerilir. Isı terapisi, akupunktur ve davranış terapisi gibi ek tedaviler de bel ağrısının giderilmesinde yeterli etkiyi sağlayarak egzersiz ve rehabilitasyon programına devam edilmesine olanak tanıyabilir. Bazıları için, dejeneratif disk hastalığından kaynaklanan kronik alt sırt ağrısını yönetmek için entegre bir uzman ekibi en uygunu olabilir. Bir ekip genellikle aşağıdaki sağlık uzmanlarının bir kombinasyonundan oluşur. Rehabilitasyon doktoru veya fizik tedavi uzmanı ve anestezist gibi ağrı yönetimi uzmanı. Rehabilitasyona odaklanmış bir fizyoterapist, depresyon veya uyku güçlüğü gibi eş zamanlı ruhsal sağlık sorunları için psikolog veya psikiyatrist.
Fonksiyonel rehabilitasyona yardımcı olmak için bir ergoterapist. Ayrıca, uzman bir hemşire vaka yöneticisi veya başka bir sağlık uzmanı, depresyon, engellilik ve kronik ağrının tedavisi için gereken bakımı koordine etmek üzere ekiple birlikte çalışabilir. Bazen tedavilerin kombinasyonu, bireysel tedaviden daha etkilidir. Örneğin, bilişsel davranışçı terapinin kullanımının fizik tedavinin faydalarını iyileştirdiği ve uyku sorunlarını azalttığı gösterilmiştir.